Evet sevgili seyirciler, sırada bir başka konumuz var. Dünyada ekonominin önümüzdeki yıl durgunluğa gireceği yönündeki endişeler birbiri ardına gazete manşetlerine taşınıyor. Independent, Financial Times, Guardian emlak piyasasını canlandıracak önerilerde bulunuyor. Ekonomik planların önemine işaret ediyor. Peki tüm bunlar olup biterken Türkiye'de emlak piyasasında son durum ne? Konut kredisiyle ev almak için en doğru zaman hangisi? Ev fiyatları önümüzdeki dönem düşecek mi? Ekonomik durgunluk piyasayı nasıl etkiler? Konuyu uzmanlarla değerlendireceğiz. İstanbul stüdyomuzda Lisanslı Değerleme Şirketleri Birliği Derneği Başkan Vekili Sayın Engin Akkoç var. Hemen İstanbul'a dönüyorum. Günaydın diyorum. Hoş geldiniz efendim yayınımıza. Evet, günaydın dedik. Aynı zamanda burada Ankara'da da bir başka konuğumuz daha var. Emlak uzmanı Sayın Salim Taşçı da bizimle. Günaydın.
Günaydın efendim.
İstanbul stüdyomuzda biraz ses geç gidiyor. O yüzden oradan tekrar günaydın cevabını almadan size döndüm.
Evet.
Hatta sizinle hemen başlayalım sohbetimize. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Ekonomik durgunluk endişeleri Türkiye'yi nasıl etkiler, piyasayı?
İnşallah 2009 yılı 2008'i aratmaz. Dünyadaki ekonomideki global kriz ABD'den başlayarak Avrupa'ya doğru gidiyor. Biz arada kalıyoruz şimdi. Avrupa'ya yansıması bizi burada çok etkileyecektir. Bu sadece dünyanın bir kriz geliyor. Global bir kriz.
Siz hissediyor musunuz emlak uzmanı olarak son dönemde? Şimdi bakıyoruz aslında yaz döneminden midir ama Eylül'de hani okullarda açıldı, açılacak. Her yerde kiralık ilanları, satılık ilanları, ev çok, talep mi az, nasıl?
100 kişiden 95 kişi satıyor, 5 kişi alıcı var.
Ya.
Bu 5 alıcıdan da 3 tanesi kelepirci diye tabir ettiğimiz, yani yarı fiyatını almaya uğraşan kişilerdir.
Hı hı.
Tabii bunun nedenleri evvelki senelere dayanıyor. Nasıl dayanıyor? Bir müteahhitlikte yap sat cümlesi vardır. Bu sat yapa döndü. Kişi yapıp satardı. Geçen yıllar sat yapa döndü. Parayı alıyor, inşaatı ondan sonra başlıyor. Bu tabii büyük çekingeler meydana getirdi. Şu anda arz talep meselesi çok kısıtlıdır.
Ev fiyatlarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Hem kiralık hem satılık anlamda yüksek mi?
%15, %20 civarında satışlarda düşme var. Mesela 250 bin YTL isteyen kişi şimdi 210 bin YTL'ye düştü.
Yine de alan yok mu?
Değeri olmadığından değil, yani değerini etmediğinden de değil.
Hı hı.
Ama piyasa çok sıkışık. Bu arada tabii hükümet elinden gelen her şeyi yaptı. Dedi ki teşvik etti, TOKİ'yi devreye soktu, evsizler ev sahibi olsun dedi. Şu anda zaten Türkiye'de 6,5-7 milyon konut açığı var. Eğer Türkiye'nin 3-4 büyük vilayetindeki zaten %65 kaçak yapı, niteliksiz yapıdır. Eğer bunları da dahil edecekseniz Türkiye'nin 8 milyon, 8,5 milyon konut açığı vardır. Hükümetin her desteğine rağmen bu işin içindeki sorumlular sorumsuz davrandılar. Taşın altına kimse elini sokmadı. 100 bin lira eder değer olan bir eve 200 bin istediler. Vatandaş ne yaptı? Gitti o kredilerin hızlı olduğu dönemde aldı. Ama şimdi de harç bitti, yapı paydos durumuna geldi. Bunu tekrar silkinebilmek için yan sektörlerinde güçlü olması gerekir. Nasıl yan sektörünün? İşçisinin, memurunun parası olacak. Diğer sektörler çok iyi para kazanacak ki gelsin ev alsın.
Sayın Taşçı, şimdi Ankara için konuştuğumuzda biz kendi çevremizden örnek verebiliyoruz tabii gördüğümüz kadarıyla. Öyle evler, öyle paralar isteniyor ki gerçekten hani insanın vicdanı nasıl sızlamıyor diye de düşünüyoruz. Çünkü Ankara'dayız. Hani İstanbul olsa bir derece denizi görür vesaire bir manzarası vardır.
Çatı görüyor orada da.
Burada semt açısından bakıldığında özellikle Oran Çankaya civarındaki evler son dönemde çok artmadı mı fiyatlar? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Demin de söyledim, 100 binlik YTL, 200 bin YTL istendi. Vatandaş şaşırdı. Şöyle söyleyeyim, süper lüks bir dairenin en iyi semtte maliyeti 700 YTL'dir. Süper lüks, birinci sınıf, aklına ne geliyorsa her türlü kaliteli malzemeyi kullan, 700 liradır. Hadi 700 lirada arsa payından gelsin. Eder 140 bin YTL. 140 bin YTL maliyeti olan bir eve 350-400 bin YTL isteniyor Tişen Hanım.
Veriliyor mu gerçekten? Alanlar oluyor mu? Alıyor, oluyor ki biliyoruz.
Şu anda yok.
Doluyor evler ha?
Şöyle lükse yöneldi piyasa. Yani üst gelir düzeyine hitap eden konutlar yapılmaya başladı. O da tıkandı şimdi. Orta direk aslında orta direğe yönelik bir şey yapmak gerekir. TOKİ eksik olmasın. Fakir dar gelirli gruba hitap ediyor. Yani fahiş fiyat.
Peki, devam edeceğiz sizinle. Yani siz önümüzdeki dönem neler öngörüyorsunuz? Düşecek mi, düşmeyecek mi? Tahmin etmek kolay mı değil mi? İstanbul'daki stüdyomuza dönelim mi? Oradaki konuğumuza tekrar merhaba diyelim. Sayın Engin Akkoç'a. Beni duyabiliyor musunuz? Sayın Akkoç, zannediyorum duyuyorsunuz. Ses biraz geç gitse de.
Merhaba efendim.
Merhaba. Şimdi sizin görüşlerinizi de almak istiyorum. Siz değerleme uzmanısınız. Öncelikle bize kısaca mesleğiniz hakkında bilgi verir misiniz? Ev alırken, emlak alım satımında değerleme uzmanları ne iş yapar, nasıl yardımcı olur? Sizden mi yardım almak gerekir? Birinci sorum bu. İkinci sorum da şu anda siz İstanbul açısından da bize bilgiler verebilirsiniz. İstanbul'da nasıl durum, emlak piyasasında durgunluk var mı? Hangi konutlar satılıyor, hangileri satılmıyor?
Evet efendim. Öncelikle değerleme uzmanlığının konut alım satımında verdiği hizmetin önemine değinmek istiyorum. Değerleme hizmetleri daha önce bankaların kendi personeli tarafından veya kurulmuş diğer şirketler tarafından yürütülüyordu. 2001 yılı Ağustos ayında Sermaye Piyasası Kurulu bu konuda bir düzenleme yaptı ve uluslararası değerleme standartlarına göre değerleme faaliyetlerinin yürütülmesi için listeleme faaliyetine başladı. Lisans değerleme şirketleri en az 5 tane lisanslı uzman istihdam eden, metodolojiye uygun, bağımsız, tarafsız değerleme hizmeti veren kuruluşlardır. Değerleme hizmeti sadece taşınmazın değerini tespit etmek değildir. Bunun yanında tapudaki hukuki durumunun tespiti, belediyedeki projesinin, ruhsatının ve benzeri belgelerin incelenmesi sonucunda yasal mıdır, değil midir, kredi ve satın alan açısından herhangi bir risk teşkil etmekte midir, bunların tespitini de içermektedir.
Sayın Akkoç, evet.
Bütün bunların sonucunda yapılan analizle sonucunda taşınmazın değerini ve hukuki durumunu bu hizmeti talep eden kişi ya da kurumlara sunmaktayız.
Sayın Akkoç, yani aslında tam da ev alım satımında işe yarayacak bilgilere sahipsiniz ve size başvurulabilir. Peki şunu merak ediyoruz. İstanbul açısından piyasa şu anda ne durumda?
İstanbul'da 2006 ekonomik dalgalanmasından bu yana faizlerin yükselmesi sonucunda talepte büyük bir düşüş yaşanmıştır. Üretilen konut projeleri daha çok üst gelir grubuna yöneliktir. Bunun yanında TOKİ tarafından alt gelir grubuna hitap eden konut projeleri üretilmiştir. Fakat asıl ihtiyaç duyan kesim orta gelir grubu diye ifade ettiğimiz kesime yönelik projeler henüz üretilmemektedir. Sanıyorum TOKİ bundan sonraki dönemde üst gelir grubuna ve alt gelir grubuna yönelik yaptığı projelerin yanında orta gelir grubuna talebini karşılayacak şekilde daha standart konutlar üretmeye başlayacaktır.
Sayın Akkoç, diyelim ki ben şimdi ev satın almak istiyorum.
Fiyatlarda
Evet, size başvurdum. Bana ne önerirsiniz? Örneğin İstanbul'da hangi yerler prim yapıyor? Şimdi ev almak için doğru zaman mı? Nasıl yardımcı olurdunuz bana örneğin?
şu anda ev almak için doğru zamanı. Bunu çeşitli açılardan değerlendirmek gerekiyor. Fiyatlar biliyorsunuz %15-20 düzeyinde düştü. Bunun yanında faizler yükseldi.
Eğer nakit sorunu olmayan kişiler yatırım amaçlı düşünüyorlarsa şu anda ev almak için en ideal ortam. Çünkü fiyatlar gerçekten düşük. Bunun yanında bankaların talep ettiği peşinat miktarını temin edebilecek kişilerin bunun kalan kısmını kredilendirmek suretiyle ev alması da tavsiye edilebilir. Çünkü faizler bir miktar yüksek ama faizler düşüşe başladığında da konut fiyatları buna paralel olarak bir artış göstermektedir. Sonuçta konut fiyatları yükselirken faizler düşüyor. Faizler düşünce, faizler yükseldikçe konut fiyatları düşüyor ve ekonomik olarak bunlar birbirini dengeliyor.
Peki tekrar size döneceğiz. Biz yine Ankara stüdyomuzdaki konuğumuzla devam edelim. Sayın Taşçı, siz şimdi emlak uzmanı olarak hangi konutlar satılıyor, hangileri satılmıyor, gözlemliyorsunuzdur, görüyorsunuzdur.
Evet.
Hani şimdi ne revaçta?
Şöyle, şu anda zaten %95 satıcı piyasası var. Alıcı %5. Onun için şu anda durmuş durumda. Dere görüldü ama paçayı sıvayan yok. Yani bir ortalıkta bir hareket var, arama var. Fakat net bir şey yok. Tam da alma zamanı şu anda. Niye alma zamanı? Fiyatların düştüğü bir dönem. Fakat burada önerim şu tabii. Çok seçici olsunlar. Dolaşsınlar fazla.
Yani 2+1'ler, 3+1'ler vesaire semtler açısından değerlendirdiğinizde nasıl?
Semtlere göre değişiyor tabii. 2+1 mesela Çankaya'da 2+1 diye düşünürsen 150-160 milyon, 160 bin lira. 3+1'ler 200-250 bin YTL arası. 4+1'e geldiğin zaman 280-320 bin arasına kadar gidiyor.
Kiralar ne durumda son dönemde?
Ha, kiralar 120 metrekare veya 100 metrekare bir daireyi baz alırsak Çankaya'da 750 ile 1100 YTL arası. Kiralarda fazla bir şey yok.
Bir ara dolarla falan da hala var mı?
Dolar kalktı. O 6 aylık depozito olayları kalktı. Şimdi ev sahipleri eskiden kiracıyı böyle seçmeye çalışırdı.
Hı hı.
Şimdi öyle bir devrek geldi ki ev sahibini seçme dönemi geldi. Bu adam iyi midir filan, sıkıştırmaz. <laughs> Çünkü kiralık çok, iyi kiracı bulmak zor.
Hı hı. Doğru, doğru, doğru. Peki sizin önümüzdeki dönem için tahminleriniz ne? Şimdi böyle devam ederse piyasa daha da düşer mi ev fiyatları?
Şöyle Tijen Hanım, sorumlular
Örneğin yeni yıla yaklaşıyoruz yavaş yavaş 3-4 ay sonra.
var bu işin. Kim bu sorumlular? Finans kuruluşları, müteahhitler, emlakçılar, değerleme uzmanları. Bunların hepsi sorumludur bu işte. Herkes taşın altına elini koyarsa bu iş yürür. Yok öbür taraftan kalitesiz mal yapıp 100 bin liralık mala 200 bin isteyip nasıl satılıyor dersen Emlakçı da kendisine gelen aman nasıl olsa satılıyor ben komisyon alayım derse, değerleme uzmanları 100 bin liralık yere 120 bin, 130 bin diye değer verirse bu sistem yürümez. Bütün sorumlular sonra banka kredileri. Vatandaşa ben diyorum ki bire gelmeden, birin altına gelmeden kredi kullanmalarını önermem. Bugün İngiltere ve Amerika'da yıllık %4,5'tur. Kendim oturacağım diyorsan yıllık %4,5, kiraya veriyorum diyorsan %5,5'tur. Türkiye'de 1'e geliyor kredi faizi, maliyet 14,47'ye geliyor.
Peki mortgage yani tutsat sistemi nasıl etkiledi piyasayı? Hiç etkilenmedi mi yoksa?
Mortgage inşallah morartmaz. 2 yıl önce de bunu söylemiştim.
Hı.
Niye? Ayağını yorganına göre uzatmadığın takdirde finans kuruluşları para veriyor ama yarın bunu ödemeyecek misin? Dar gelirli kişinin bir memur maaşıyla tutup da 100 bin YTL alıp da ayda 2,5-3 bin YTL ödemesi neticesi şu anda %16 civarında ödenmeyen finans kuruluşlarına şey var, miktar var. %16. Yarın bu %25'lere çıktığı takdirde tehlike başladı demektir.
Peki Sayın Akkoç'a yine dönelim, değerleme uzmanımıza dönelim. Şimdi Sayın Akkoç, beni duyabiliyor musunuz?
Evet.
Gelecekte kazançlı çıkmak için önümüzdeki dönemde siz nasıl görüyorsunuz?
Evet, duyuyorum.
Ev fiyatları düşecek mi diye soruyorum. Bir de kazançlı çıkmak için nasıl bir yatırım yapmalı? Şimdi sadece konut açısından bakmayalım. Son dönemde değer kazanan bir başka alanda arsa ve arazi satışlarında görülüyor zannediyorum. Öneriyor musunuz?
Evet. Tabii ki arsa alım satımları en çok prim getiren yatırımlardan bir tanesidir. Çünkü imar planında yapılan küçük bir değişiklik veya o bölgeye yapılacak yatırımlar fiyatlara son derece duyarlı olarak yansımaktadır. Yatırım amaçlı eğer konut ihtiyacı yoksa kişilerin gayrimenkul yatırımlarını arsaya yönlendirmeleri her zaman karlı sonuçlar doğuracaktır. Ben şuna değinmek istiyorum. Değerleme uzmanlığının bu konudaki fonksiyonu nedir? Değerleme uzmanlarından nasıl hizmet satın alınabilir? Değerleme uzmanları taşınmazın az önce de belirttiğim gibi sadece değerini değil, hukuki durumunu da ortaya koymaktadır. Bu nedenle hem kredi veren kuruluş açısından hem de satın alacak kişiler açısından hukuki bir risk var mıdır, değeri nedir? Bunların tam olarak ortaya konması için lisanslı şirketlerden hizmet alınmasını öneriyorum. Çünkü bunda lisanslı şirketler sorumluluğu olan, az önce de belirttiğim gibi objektif davranan, belli standartlarda çalışan şirketlerdir. Yetkisiz ve ehil olmayan kişi ve kurumlardan alınan değerleme hizmeti her zaman bir risk teşkil etmektedir.
Üye şirketlerimize gelen taleplerde ve yaptığımız çalışmalarda şununla çok sık karşılaşıyoruz. Örneğin siz kendi evinizde oturduğunuzu zannediyorsunuz. Ama tapudaki projesi incelendiğinde aslında karşı komşunuzun dairesinde oturuyorsunuz. O da sizin dairede oturuyor. Bunu biz raporlarımızla ortaya koyuyoruz. Eğer konut satın almadan önce bizim üye şirketlerimizden, yani SPK listesinde bulunan şirketlerden hizmet satın alındığı takdirde bu riskler siz satın alma kararını vermeden önce zaten sizin bilginize sunulmuş olacaktır.
Peki Sayın Akkoç, değer tespitini nasıl yapıyorsunuz?
Ve
Neye göre yapıyorsunuz?
değer tespitini öncelikle tapu, belediye ve ilgili kamu kurumlarında yaptığımız resmi araştırmalarla başlıyoruz. Burada elde ettiğimiz bilgilerle daha sonra taşınmazın mahalline gidip doğru yer tespitini yapıyoruz. Yani daire, konut gerçekten o konut mudur, değil midir? Bir sorun var mıdır? Tespitini yapıyoruz. Ondan sonra çevrede emsal olabilecek taşınmazların tespitini yaparak incelemeye konu konutla kıyaslamak suretiyle taşınmazın değerine ulaşıyoruz.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Ve bütün bu bilgileri raporumuza aktarıyoruz.
Teşekkür ediyoruz Sayın Akkoç, verdiğiniz bilgiler için sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sayın Taşçı, son olarak size de sorayım aynı soruyu. Arsa ve arazi satışları ne durumda? Emlak piyasasındaki durumu aktardınız ama belki bilginiz vardır diye soruyorum. Hani yoksa bilemiyorum ama
Bizim genelde firmamız büyük arazi ve
onlarla da çalışıyorsunuz.
tabii büyük arazi.
Aha. Şimdi gelecekte kazançlı çıkmak için yatırım açısından baktığımızda şu dönemde iyi midir arsa ya da arazi mi almak gerekir aslında?
Şöyle mücavir, tabii mücavir alan içerisinde imarsız arazi alınırsa ilerisi için kazanç elde edilir.
Hı hı.
Bu da 3 yıllık vade, 5 yıllık vade, 7 yıllık vade, 10 yıllık vadedir. Yani bu seneler içerisinde ona göre 20. kilometreden alacaksan 3 yıl içinde değerlenir. Bilmem 25. kilometrede içerisinde alacaksan 7 yılı.
Hmm.
Bunların içinde biz 5 yıllık, 6 yıllık da öneriyoruz yani 5-6 yıl içinde değerlenecek.
Siz de bu konuda yol gösteriyorsunuz. Aslında bu da biraz şans işi değil mi? Hani o arazinin ya da o arsanın biraz geleceği öngörmek gerekiyor bu işte. Bir 10 sene sonra buralar çok değerli olacak diye hesap etmek gerekiyor ama bazen olmaya da biliyor.
Tijen Hanım, ticarette duygusallık olmaz. Ticarette şans olmaz. Ticaret kuralına göre çalışır. Kuralına göre çalışıp alacaksınız. Yani ben şuradan alayım da ileride yok. Bunun belediyesi var. Gidiyorsun ada parseli diyorsun, mücavir alan içinde mi?
Hı hı.
Ne yapıyor? Mücavir alan içerisinde diyorsa Gider alırsınız yani.
Ama bazen de öyle bir şans yaver gidiyor ki oradan metro geçiyor vesaire, o araziler o ya da arsa değerini ikiye katlayabiliyor.
Tabii.
Tabii biraz çok azıcık da bir şans.
O şansı o yönde kullanabilirsiniz tabii.
Evet, yani öyle bir şey var. Peki çok teşekkür ediyoruz. Programımıza katıldınız, güzel bilgiler verdiniz.
İyi yayınlar.
Ev alacaklar tüketiciler açısından iyi bir dönem dediniz. Şimdi ev almanın tam zamanı dediniz.
İyi bir dönem.
Tekrar hatırlatalım, altını çizelim.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.